Eser, bir dakika bakar mısın? Annenin göz rengi ne?
Kahverengi.
Kahverengi.
Kahverengi. Ela.
Kahverengi.
Peki en sevdiği renk?
Siyah olabilir ama emin değilim.
Mavi olması lazım ama emin değilim.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Evet. Sanırım sarı ama emin değilim dışarıda.
Zeynep.
Efendim?
Annenin en güzel yaptığı yemek ne?
Yayla çorbasını çok güzel yapar. Mantı.
Köfte.
Paçanga böreği.
İçli köfte.
Peki en sevdiği yemek?
Aa, <laughs> bunu hiç düşünmedim. Açıkçası bilmiyorum.
Hatırlamıyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Annemiz hakkında ne kadar az şey biliyoruz, değil mi? Hiç sormadığımız için mi böyle, yoksa hiç merak etmediğimiz için mi? Şahsen 17 yıldır anneme hangi rengi sevdiğini hiç sormamışım. Bugün anneme hala o küçük çocuğuymuşum gibi en sevdiği rengi soracağım. Belki anlamsız bakar yüzüme ilk önce, sonra cevaplar beni ne yaptığımı anlamadan. Ama ben ondan özür dilercesine soracağım. Anne, en sevdiğin renk ne?
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana. Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. İçimdeki bu korku, gözüm.